İstanbul Emniyeti'nin eski şube müdüründen, Süleyman Soylu'ya, Dilan Polat Engin Polat eleştirisi. İstanbul Emniyeti'nin eski Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Furkan Sezer, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Polat çifti ile gerçekleştirdiği görüşmeyi sert bir dille eleştirdi. Sezer, Adnan Oktar suç örgütünün çökertilmesi ve gereken cezayı alması operasyonunda başrol oynamıştı. Lüks yaşamlarıyla dikkat çeken ve haklarında, kara para aklama, vergi kaçırma ve kaçak bahis iddiaları bulunan Dilan ve Engin Polat çifti, geçen haftalarda gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Soylu ile FaceTime fotoğrafı ortaya çıkmıştı. Öte yandan çiftin eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüşme yaptığı ortaya çıkmıştı. Polat çifti ve Soylu'nun geçmişte görüntülü görüşme yaptıklarını gösteren bir fotoğraf sosyal medyada yayılmıştı. Ayrıca Dilan Polat'ın Soylu'dan bir şey istediğini ve hemen hallettiğini söylediği bir videonun olduğu, bu videoda da eski bakana övgüler dizdiği de ortaya çıkmıştı. Sözcü T V programcısı ve yazarı İpek Özbey, eski İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Furkan Sezer'e, Soylu ile Polatların görüşmesi hakkında düşüncelerini ileten bir soru iletti. Soylu'ya sert çıktı. Yıllarca devlette çalışmış biri olarak bana şunu söyler misiniz? Bir suçlunun siyasetçiyle fotoğrafı olması onunla ilgili soruşturma kovuşturma yapılmasının önünde ne kadar engeldir sorusunu cevaplayan Sezer şunları söyledi. Bu çok hassas bir konu. Ben vatandaş olarak ve eski bir devlet görevlisi olarak bu konuda şuna dikkat çekmek isterim, siyasetçi dediğiniz kişi vatandaşa değen kişidir, sokakta, çarşıda, pazarda, açılışta vatandaşla konuşurken buna ön almak çok zor. Ama makamında suç kaydı olan ya da hakkında kesinleşmiş yargı kararı olan kişilerle görüşmesi ve fotoğraf çektirmesi çok yanlıştır. Siyasetçi dediğiniz kişiler toplum ortalamasının üstünde bilgi birikime, aynı zamanda devlet gücüne de sahip kişilerdir. Bunun zararlarını öngörmeleri gerekir. Bu kişiler bu fotolarla nüfuz elde edebilirler. Kamu görevlilerini bastırabilirler. Vatandaşı korkutup sindirebilirler. İnsanların güvenlerini kazanıp dolandırabilirler. Bu fotoğraflar ve bu kişilerle görüşme trafiği kovuşturmadan önce etik olarak yanlıştır. Somut olarak zararı sabaha kadar anlatılır. Devlet suçlu ile görüşmez, konuşmaz, tanışmaz. Devletin suçlu ile görüştüğü yerler şayet bir istihbarat faaliyeti yoksa yakalama ve gözaltı yaptığı noktadır, adliyedir, emniyet birimleridir, karakoldur, cezaevidir. Asla makam değildir. Davutoğlu, İçişleri Bakanı, eski bakanın temaslı olduğu suç örgütlerini temizleye temizleye bitiremiyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İçişleri Bakanı, eski bakanın temaslı olduğu suç örgütlerini temizleye temizleye bitiremiyor. Peki şunu da kimse sormuyor. Onlar nerede türedi dedi. Gelecek Partisi'nin Samsun Olağan Kongresi'ne Genel Başkan Ahmet Davutoğlu, Siyasi İşler Başkanı Ayhan Sefer Üstün, bazı sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve partililer katıldı.
D H'da yer alan habere göre, kongrede konuşan Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin Dünya Suç Örgütleri Endeksinde on dördüncü sırada olduğunu belirterek, Allah göstermesin yakında onunculuğa da gireriz. Çünkü enflasyon çok kötü. İçişleri Bakanı eski bakanın temaslı olduğu suç örgütlerini temizleye temizleye bitiremiyor. Peki şunu da kimse sormuyor. Onlar nerede türedi? Siz nasıl bir bataklık ürettiniz ki, o bataklıkta bırakın sivrisinekleri, yarasa türedi. Şimdi anlıyor musunuz, niçin ben, siyasi ahlak, siyasi ahlak, siyasi ahlak dedim? Çünkü siyasi ahlakın olmadığı yerde çete olur. Çünkü siyasi ahlakın olmadığı yerde rüşvet olur. Çünkü siyasi ahlakın olmadığı yerde ekonomik kaynaklar tüketilir. Böyle bir rezalet görülmedi, dedi. Diğer yandan iktidara yakın medyaya sitem eden Soylu'nun suskunluğunun nedeni ortaya çıktı. Bütün hesaplarını bunun için yapıyor. Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı'na atanmasının ardından dikkat çeken operasyonları devam ederken eski İçişleri Bakanı Soylu'nun suskunluğunun nedeni ortaya çıktı. İçişleri Ali Yerlikaya'nın göreve gelmesiyle beraber gerçekleştirdiği operasyonlarla gündemden düşmüyor. Bu durumun ardından Süleyman Soylu ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı'na atanmasının ardından yaptığı çalışmalar bir hayli dikkat çeker oldu. Gazeteci Nuray Babacan'ın kaleme aldığı yazısında, Yerlikaya'nın yaptığı operasyonların yanı sıra Cumhuriyet'in yüzüncü yılına dair paylaşımı ve on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümüne yönelik paylaşımları ile bir kez daha dikkat çekti. Bu durum ise muhalefetin takdirini kazanırken A K P içinde farklı yankılara neden oldu. Babacan'ın yazısının ilgili kısmı şu şekilde. Soylu sitem etti. Konu, İçişleri Bakanlığı'ndan açılmışken, başlığımıza konu olan eski Bakan Süleyman Soylu'ya gelelim. Soylu'nun özellikle iktidar medyasına çok içerlediği iddia ediliyor. Kulis bilgilerine göre, son mafya operasyonlarına ilişkin haberler yapılırken, kendisiyle intisaplı ifadesinin kullanılmasından çok rahatsız olmuş Soylu. İntisaplı biliyorsunuz bağlantılı ilişkili demek. Soylu beklemede. Soylu, şimdilik İstanbul Milletvekili olmanın gereği dışında bir şey yapmıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı istese de şansı olmadığını biliyor. Bir kez daha Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan siyasette olduğu sürece de bu pozisyonunu koruyacağı, tüm hesaplarını sonrası için yaptığı anlatılıyor.